İptal edilen sınavdaki cümlenin ögeleri sorusunu çözeceğiz bugün seninle. Bu sıralar iptal edilen sınavdaki sorular üzerinden taktik vermeye devam edeceğim sana. Hem sınava girenler bir hatırlayacak soruları. Şimdi burada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlenin ögeleri sırasıyla şu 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 olur demiş. Ama önce ilk yapmamız gereken buradaki eksik ögenin ne olduğunu tespit etmek. Hocam şurası yüklem. Yüklem burada. Burası belirtili nesne olacak. Şuraya kadar özne olacak. Şurası da yer tamlayıcısı, yani dolaylı tümleç olacak. Öyleyse benim zarf tümlecim eksik. Eksik ögem zarf tümleci. Önce bunu tespit etmen lazım. Sonra hemen Bursa'ya götüreceğim bak sana seni. Haliyle yazıyor hocam. İle ve için varsa, ile ve içine cevap veriyorsa, orada bir edat grubu varsa, ile ile bitiyorsa bu zaten zarf tümleci olmak zorunda. İşaretliyorum, geçiyorum. İptal edilen sınavda tipik bir sözcüğün türü sorusu. Sözcüğün türü deyince aklıma ne gelecek? Zarf, sıfat, isim, edat, bağlaç gelecek. Genellikle zarflarla ve sıfatlarla, yani şuradaki sözcüklerle kurgulanır sorular. Gel hemen bakalım bunlar nelerle ilgili. Aşarak ilerliyorduk. Fiille ilgili bilgi veriyorsa zarf hocam. Batarken çekmişti. Fiille ilgili bilgi verdi. Zamanını söyledi. Zarf hocam. Ansızın koptuğu yine fiille ilgili bilgi verdi. Zarf hocam. Artık girmişti. Bundan sonra girmişti. Yine fiille ilgili bilgi verdiği için zarf hocam. Yerle gök arası. Arası burada ne fiilin ne de ismin herhangi bir bilgisini vermiyor bana. Arası sözcüğü tek başına kullanılmış. Bu isim hocam. Ayrıca isim tamlamasını da fark edebilirsin. Ne arası? Yerle gök arası. İsmi göreceksin. Adana'yı işaretleyip geçeceksin. ÖSYM'nin çok sevdiği ama çözümü çok basit olan bir soru tipi. Bir edat grubu ek eylem getirilerek yüklem görevinde kullanılmıştır diye soruyor. Sen edat grubu neydi diye düşünüyorsun, düşünme. Ek eylem, ek fiil neydi diye düşünüyorsun, düşünme. Senden istediği şey edat yüklem olsun. Neydi bizim en çok kullandığımız edatlar? İçin, gibi, kadar, ile. Bunları karşımıza çok çıkan edatlardı. Bunlar nerede olsun abi? Yüklemde olsun. Yüklem için nereye bakarım genellikle? Şöyle bir cümlenin sonuna bakarım. Tavırlarıydı. Edat değil hocam. Kilitledi, edat değil. Yanımdaydı, edat değil. Üstündeydi, edat değil. Al burada kadar var. Edirne'yi işaretle. Soruyu geç, korkma.
Yine çözümü çok basit olan başka bir soru tipiyle devam edelim. Hangisinde ek fiil iki farklı işlevde kullanılmıştır diyor. İşlevleri de yukarıda hatırlatmış sana. Aynı cümlede iki farklı işlevde ek fiil olsun ne demek? O cümlede iki tane yüklem olması gerekiyor ki iki farklı ek fiil olsun hocam. İki tane yükleme ihtiyacım var. Yüklemin bir tanesi isim olsun, yüklemin diğeri de fiil olsun diyor. A'da yüklem tek, B'de yüklem tek, C'de yüklem tek, E'de yüklem tek. Gel Denizli'ye bakalım. Çok daha millidir. Millidir yüklem hocam ve isim. Kullanılırdı diye de bitiyor ikinci cümlem. Bu da yüklem hocam. Bu da fiil. İşaretledim. Geçtim. Hangisinde hem birleşik yapılı hem birleşik zamanlı bir fiil vardır diyor. ÖSYM'nin neredeyse her zaman kullandığı bir çeldiriciyi göstereceğim sana. Sen bu çeldiriciye denemelerde de rastlayacaksın, soru bankasında da rastlayacaksın, sınava girince de rastlayacaksın. Lütfen dikkat et. Şimdi birleşik zamanlı fiil kolay. İki tane kip eki olsun hocam. Mesela hem mış var hem tı var, hem mış var hem tı var, hem yor var hem du var. Birleşik zamanlı fiil bu demek. Birleşik yapılı fiil ne demek hocam? Fiilim iki tane sözcükten oluşsun. Birleşik bir sözcük olsun demek. Şimdi gel Adana'ya bakalım. Yapamamıştı var burada. Sen diyorsun ki hocam yapamamak tek bir sözcük, birleşik fiil değil diyorsun. Bu şıkkı eliyorsun ya, orada soruyu kaybediyorsun. Bunu hemen olumluya çevireceksin. Yapabilmek, yapabilmek, ebilmek yeterlilik fiili var burada. Dikkat et, işaretle. Hangisinde yüklem ek eylem almıştır diye sormuş bana. Ek eylemi ararken yükleme bakıyorum. Yüklemde isim varsa orada kesinlikle ek eylem vardır. Peki hocam yüklemin fiilse neyi kontrol edeceğim? İki tane kip almış mı almamış mı ona bakacağım. Söylemek fiil, şüphelenmek fiil, aldırmak fiil, düşünmek fiil. Şurada kanısındayım diyor. Kanımak diye bir şey yok. Dolayısıyla burada ne var? Ek eylem var. Peki hocam fiilde ne yapacağım? Şunu kontrol edeceğim. Söyledim mesela fiil. Söyledim değil de söylemiştim olsaydı, yani iki tane kip eki olsaydı o zaman fiilde de ek fiil var, ek eylem var diyebilirdik. Bu dizelerde kaç tane tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır diye sormuş. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması demek iyelik eki almış sözcük demek. İyelik eki almış sözcükleri bulacağız. İyelik eki neydi? Sahiplik ekiydi. Yani bir sözcüğün benim, senin, onun olduğunu söyleyen sözcüklerdi, eklerdi. Örneğin omuzlarım dediğimiz zaman biz Türkçe'de benim omuzlarım demek isteriz aslında. Omuzlarım, onun çivisi, senin uzaklığın. Bu üç sözcükte iyelik eki var. Dolayısıyla üç tane tamlayanı düşmüş isim tamlamamız var.
Bu parçadaki numaralanmış eylemlerden hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Fiilin nesini soruyor bana? Yapısını soruyor. Yapıyı gördüğümüz zaman aklımıza her zaman ne gelecek? Basit gelecek, türemiş gelecek, birleşik gelecek. Sözcüğün yapısıyla fiilin yapısı arasında hiçbir fark yok. Hemen bakalım o zaman. Heyecan duymak diyor. İki tane sözcükten oluştuysa bu nedir? Birleşiktir. Görebilmek diyor hocam. Hem görmek var hem bilmek var. İki tane sözcük var. Bu da birleşik. Dile getirmek diyor. İki tane sözcük var. Birleşik. Bahsedilmek diyor hocam. Hem bahis var hem etmek var. E bu da birleşik. Ama göreceğiz sadece görmek fiilinden oluşuyor. Yapım eki de almamış. Dolayısıyla bu basit ve farklı olan Edirne. İle sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat olarak kullanılmamıştır diye soruyorsa bana ile sözcüğü bağlaç olarak kullanılsın. İle sözcüğünün bağlaç olarak kullanıldığı cümleyi bul diyor. İle hem edat olabilen hem bağlaç olabilen bir sözcük olduğu için Ö S Y M çok sever, dikkat et. Peki nasıl ayırt edeceğim hocam? İle yerine V koyabiliyorsak eşittir bağlaçtır. İlenin olduğu her yere V'yi koymanı istiyorum senden. Bu anlattıkları ve geçmişe olmadı hocam. Yahya Kemal ve devam etmek mantıksız hocam. Sanatçı ve birlikte yola çıkmak olmadı hocam. Yürek ve kalp eş anlamlı olmakla ve en güzel nereye oturdu? Denizli'ye oturdu. Denizli'de bağlaç var, işaretle. Ancak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat olarak kullanılmıştır diye sormuş. Ö S Y M hem edat hem zarf hem bağlaç hem isim olan birbiriyle karışabilen farklı göreve sahip sözcükleri sormayı sever. Ancak sözcüğünü edat olarak kullanmamızı istiyor ve bulmamızı istiyorsa şunu yapmamız gerekir. Ancak sözcüğü sadece anlamında kullanılıyorsa edattır. Yani bu işi de ancak o halledebilir. Bu işi de sadece o halledebilir diye bildiğime göre burada ne var? Burada edat var. Ancak sözcüğü zaman bildirirse, mesela ancak gelebildik, ancak tamamladı, en sonunda gelebildik anlamı varsa bunlar da zarf olarak kullanılmıştır. Ancak sözcüğü ama fakat anlamında kullanılırsa öğrenebilirsin ama çok çalışman gerekir gibi, o zaman da bağlaçtır.